İstersen Amerika'da gelsin, istersen İngilizler de gelsin, Fransızlar da gelsin. Erdoğan'ı yıkacak insanı göremedim ben.
Olan yedi parti kimdir? Kılıçdaroğlu FETÖ'nün kuklası, HDP'nin kuklası. Meral Akşener ülkücüyüm diye geçiniyor, HDP'nin dediğinden vazgeçmiyor. Bu 7 parti değil, 17 parti birleşse reisin tırnağı olamaz. 2023 seçimde reis evvelki seçimlerde %51 mi aldı? Bu seferki Cumhurbaşkanı seçimlerinde reis bu 7 partiyi bir kefene koyup mezara gömecek.
Erdoğan'a. Karşı taraf alternatif değil, gözükmüyor şu anda. Tutarsız hareket ediyor bence. Türkiye sorunları açısından, Türkiye'nin sorunlarına eğilim açısından çok tutarlı görmüyorum. Yani hele ki her taraftan böyle saldırı varken ülkemize, kendi içinde şu anda birlik beraberlik içinde gözükemeyen bir hükümet geldiği zaman nasıl bu dünyada olaylara karşı dik durabilecek? 20 yıllık bir tecrübe var. Ben istikrardan yanayım. Yoksa AK Parti ya da herhangi bir şeyim yok. Ben vatandaşım. Oy günü geldiği zaman o güne kadarki analizlerime göre oyumu veririm. Ve şu andaki görünüş bana göre istikrardan yana oy kullanılması gerektiğini gösteriyor.
Hepsini toplasan bir parti yapmaz. Beşiktaş Belediyesi'nden emekli oldum. 22 yıl çalıştım. Onların zihniyetinin ne olduğunu ben biliyorum. 7'li masada değil, 15'li masada gelse bir Erdoğan yapmaz. Zaten o 7'li masa gelirse 50 yıl Türkiye daha geride. Ben bunların içindeyim. 22 yıl çalıştım bunlarda. Ne olduklarını biliyorum. Daha önceki gelen belediye başkanları, bunlar şu andaki yönetim, bunlarda din ayrımcılığı, mezhep ayrımcılığı şu anda Beşiktaş Belediyesi'nde, Büyükşehir Belediyesi'nde var. Size de bunları ispat ederim. Kılıçdaroğlu diyor ya Tayyip'e, istediğin zaman karşıma çık diyor. Ben diyor sana diyor karşı karşıya konuşalım diyor. Ben de diyorum ki Kılıçdaroğlu'na ya gelsin bir vatandaş olarak benim karşıma çıksın. Ben onlara tek tek sorayım, ispat edeyim, ispatlayayım. Tecavüzcüsü var, hırsızı var. Şu anda birebir ispat ederim. Şu anda hepsi Beşiktaş Belediyesi'nde, Büyükşehir Belediyesi'nde çalışıyor. Hepsi şu anda. Tecavüzcüler de çalışıyor, PKK'lar da çalışıyor. Hepsi birebir. Adaletten bahsediyorlar, şundan bahsediyorlar. Niye kaçak elektrik kullanıyor 20 yıldan belli? Ben bunları ispat edeyim sana. Şu anda 20 yıldan belli CHP Belediyesi'ndeki çalışan işçi noktalarında hepsi şu anda kaçak elektrik kullanıyor. Ulus, Etiler, Akmerkez, Serencebey, Beşiktaş Meydan, Ihlamurkuyu, Dikilitaş, Gayrettepe. Ben çalıştım. Adaletten bahsediyor ya, devleti verip eleştiriyor ya. Gitsin gözüne kendisi görsün diye Murat Hanzadaroğlu'nu harcadı. 5 vakit namaz kılıyor diye. Niye bu Beşiktaş Belediyesi'nde bu Sivaslılardan başka insan yok mu? Gelsin ispatlayayım. Emekli olmuş, 20 yıl adam çalışmış, 15 yıl adam çalışmış. Adam kıdem tazminatı bugün git yarın gel, 6 ay bir sene sonra geliyor bunların hakkını veriyor. Niye? Sen iş hakkını feshediyorsan aynı anda vermen lazım. Kılıçdaroğlu o zaman gel şeyi yönetsene. Belediye yönetemeyen insanlar, belediye başkanlar bugün 85 milyon kişiyi nasıl yönetecek? Ben sana soruyorum. İnan CHP'nin başına ben olsam Kılıçdaroğlu'ndan ben daha iyi yönetirim. Çünkü içini dışını biliyorum bu belediyenin. Zihniyetlerini biliyorum. Ama bak kartı da ben de. Benim gibi birkaç kişi mağdur olan kişiler var orada. İşte bak zorla bizi üye yaptılar zorla. Çünkü içimizde 20 yıldan belli 22 yıldan belli bir birikinti vardı. Bu söylediklerim hepsi birebir doğrudur.
Gerçektir, ben sana tek tek bunları ispatlayabilirim. Çeyrek asırda belli orada çalıştığım için içimdeki birikintileri ben burada dökmekten bahsediyorum. Bunlar diyor ya adalet, adalet. Ne adaleti ya? O adalet yürüyüşünde Ankara'dan şiye, o HDP'li milletvekillerine kol kola yürüyenler onlar değil miydi? İnsanları toplayıp da gece saat 2'de karıyı kızları toplayıp da Dilovası'na götüren o insanlar değil miydi sabahlara kadar? Kol kola yürüyen bunlar değil miydi? Adaletten bahsediyor. Sen adaletini yapacaksan Büyükşehir Belediyesi'ni çöz. Ondan sonra adaletten bahset. Kul hakkı yemem de. Bugün adam 20 yıl, 10 yıl, 15 yıl çalışmış insanlar var. Emekli tazminatını alamıyor, kıdem tazminatını. 6 ay sonra, bir sene sonra gel al diyor. Bu adalet mi? Ne diyor Kılıçdaroğlu? Ben diyor arın teri kurumadan diyor işçinin hakkını verin diyor. Bu adamın ne yaptığı belli değil. Diyor ki başbakan işte ben diyor 5500 lira yaptım askeri ücretleri. Bu diyor ki ben 250 lira daha var. Ya bunun var ya hiç aslı astarı yok. Ben 22 yıl boyunca ben bunu almadım. Alan varsa gelsin bunu bana ispat etsin. İmamoğlu ne yapmış Allah'ını seversen şu İstanbul'a 3,5 seneden belli. Terörden başka ne doldurmuş? Git Beşiktaş sahile bak ki orada kimleri göreceksiniz. Beşiktaş Belediyesi'nde neler var? Tacizciler, tecavüzcüler, bunların üstünü kapatan CHP belediye başkanı. Bunların zihniyeti bozuk kişiler işte. Bunlar takıntı kişiler. Git Beşiktaş Belediyesi'ne. Bugün 2000 küsür tane işçi var. Onların hepsi Sivaslı, Asarcık, Zarak, Kangal, Afik. İnsan mı yok bunlardan başka? Ben orada asıllardan belli çalıştım. Niye benim bir çocuğumu alamadın veya sıradan bir vatandaş almadın? Gidiyorsun bu Sivas'tan başka adam mı yok? 7 parti diye hiçbir şey yok. Aslında bunlar 7 parti değil. Bunlar 8 parti. Düne kadar 7 partiydi, bugüne kadar 8 parti. Bak bugün saat 2'de toplantı var. Şeyin karizmasını çizecekmiş ya Erdoğan, Kılıçdaroğlu. Tutmuş Almanya'da Berker'in özel kalem müdürü mü, danışmanı mı getirmiş? Ya şimdi bunlarda akıl var, mantık var. Ya zihniyeti bozuk kişiler. Bugün 70-80 kişi milletvekilinin içinde etrafında asırlarca ekonomide çözemeyen bir insanı sen gidiyorsun Almanya Başbakanı Berker'in onu alıp geliyorsun buraya. Ya bunlar akıl tutulması diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum. Bunlardan hiçbir cacık olmaz. 7 partiye gelince 7 parti diye bir şey yok. Tek bir parti var. O da Milliyetçi Hareket Partisi'yle AK Parti, sonuna kadar bunları destekliyoruz.
Millet iradesinden yanayım. Çünkü gerçekten geçmişten bugüne kadar şöyle bir geçmişe doğru gidersen şu an hiç kimsenin yapmadığını yaptı. Rayiç bedellerle bu milletin alım gücünü zorluyorlar. Çocukluğumdan beri market işinde çalıştım. Ne olduğunu çok iyi biliyorum. Gıda fiyatlarını indirttirdi. Marketleri sektörü de kalktılar 90 liralık ürünü 120 milyon yapıp %1 indirim uyguladık diye tekrar aynı fiyata bir daha yansıttılar. Ben bunun hepsini araştırmasını yaptım. Küfür edenler metroya biniyorlar. Metrobüslere küfür edenler metrobüse biniyorlar. Havaalanına söz söyleyenler bugün havaalanına memlekete gidiyorlar. Evet, ekonomik kriz var ama bunun devletle bir ilgisi yok. Bunu bir açıklık getireyim. Yani aklı senin düşüncelerle gidersek gerçekten bunun ekonomik krizle devletle hiçbir ilgisi alakası yok. Hepimiz gidelim marketin içine girelim. Birisi 100 liraya satıyor, biri 50 liraya satıyor, biri 70 liraya satıyor.
Devlet elinden geleni yapıyor. Ben inanıyorum ki millet iradesi sandıkta elini vicdanına koyar. Kime oy verirse saygı diyorum ama iyi düşünsünler, geri dönüşü yok. Ben inanıyorum ki bunlar da düzelecek. Osmanlı'da nasıl ihanet içeriden olduysa şimdi de içeriden devlete ihanet yapılıyor. Birlik beraberlik yok. Şimdi herkes cebinin düşünüyor. Menfaat açısından devletten yardım alan veya cebine para inenler devlete var ol alkış. Ama devlet işine gelmedi mi, cebine para olmadı mı devlete lanet olsun, Tayyip'e lanet olsun. Tayyip Erdoğan bu ülkede hain diye söz söyleniyor. Doğru mu arkadaşlar? Ya bakın o zaman gelin yanlışın ne olduğunu burada söyleyin. Yanlışın ne olduğunu söyleyin. Altılı masa daha uzun zamanda bir cumhurbaşkanı adayını çıkaramadı ya. Yapmayın. Bu memleketi onlara mı verelim yani? Söyleyin. Bak ben Tayyipçi değilim. Buraya bir vatandaş olarak geldim, diyorum ki altılı masa oturdu. Bir tane cumhurbaşkanı seçebildi mi arkadaşlar? Elinizi vicdanınıza koyun. Bunlar muhalefet partisi değil mi? Ya Atatürk'ün zerre kadar sevkleri yok. Gazi Mustafa Kemal alkış tutanlar bu ülkede ne yaptı ya?
20 yıldır AK Parti ve Cumhur İttifakı 2023'e hazırlanıyor. 2028 seçimlerinde miting olmadan AK Parti ve Cumhur İttifakı'nın en az 180 yapacağına inanıyorum. Çünkü dünya değişecek ve AK Parti buna hazırlandı, Cumhur İttifakı. İnşallah aklı başında olan herkes görür.
Erdoğan'dan başkasına oy verir miyim ya? Dünya lideri adam ya. <laughs> Ben başkasına oy verip de bu memleketi satılığa mı çıkarttık? Ucuz mu aldık bu memleketi? Kanımızı döktük, şehit verdik bu memlekette ya. PKK'ya mı vereceğiz yani? Bunlar gelirse ne olacak? Ne olacak bu memleketin hali? Ha şimdi de bakanlık istemeye başladılar. 3 ay sonra hükümet dağılır.
İş yeri söylüyorum.
Bana Allah'ını seversen ya.
Şu arkada Özlem Parke var. Adam 10 bin liraya usta bulamıyor.
Tıpı bitirmişim gideceğim.
Çırak bulamıyor. İşi öğretmeye adam bulamıyor.
Gideceğim şeyde pastanede çalışacağım öyle mi?
Arkada bak ya iş arıyorsun ya.
Şuna bak ya.
Milyar vermiyor abi. Çırağı milyar vermiyor.
Bak bak o Özlem Parke var şurada, adam eleman arıyor. Eleman arıyor, 10 bin liraya parke ustası bulamıyor işi öğretmeye.
Ya da 10 bin lira kim?
Ya gel gidelim.
La kendi bulamıyor ki sana 10 bin lira versin.
Ya gel gidelim, adam yeri orada, dükkanı orada.
Kendi bulamıyorum.
Gebze'de hayvancılıkla uğraşıyorum. Bir tane Türk çalışan yok. Bir tane bak şu an Afganlar 8-10 milyara çalışıyor.
Tamam.
10 milyar alıyor. İstersen gidelim Gebze.
İşte Afganlar olduğu için biz gidemiyoruz.
Gebze'de yo sen çalışacağım de şuradaki bütün vatandaş şahit olsun.
Anladın yok. Bak Suriyeliler.
Ben seni 10 bin liraya bir yere sokacağım.
Ya işte herkes sen gibi değil. Sen beni soktun. Bu adamı kim sokacak? Bu adamı kim sokacak?
Onu da sokacağım.
Sen hepsine koşamazsın.
50 tane besihane var orada.
Sen hepsine koşamazsın abi.
50. 50 tane besihane var.
Sen hepsine koşamazsın.
Bir tane Türk çalışan adam yok.
Sen bir tane benim elimden tuttun. Bu adamın elinden kim tutacak?
Bir tane. 10 bin lira veriyor adam aylık, 10 bin lira.
Saman bulamıyorsun saman.
10 bin lira veriyor adam.
Sen 10 bin lira vereceksin, saman parası bulacaksın öyle mi?
Hayvancılıkla çalışacak adam yok. 10 bin lira veriyor, adam bulamıyor.
Bana bak bana.
10 bin lira. Kardeşim bak, samimiyetime inanıyorsam numaramı kaydet. Seni de getireceğim orada, çiftlikleri gezdireceğim.
Bak benim için
Aha
10 bin liraya adam yok.
sıkıntı yok.
bak yana bak yana.
Bak sen bana 10 milyar ver, vallahi ben çalışırım yemin ederim.
Yok. Yok.
Yana bak yana.
Tamam vereceğim ya. Bulacağım seni adam, götüreceğim ahıra. Çiftliğe yeri, yatacak yerini veriyor.
E sen parkeci dedin.
Yemeğini veriyor. Yemeğini de veriyor. Kalacak yerin de var.
Bir partilere bakıyorum da kendilerine hayrı yok. Onun için ben de Erdoğan.